Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Philadelphia ve New Jersey'de ehliyet almanın şartlarıyla ilgili bildiğim kadarıyla bilgileri paylaşacağım. Philadelphia ve New Jersey birbirinden beş, altı, sanırım yedi tane, altı veya yedi tane köprüyle ayrılan iki tane eyalet. Bu köprüler Boğaz Köprüsü gibi köprüler olarak düşünebilirsiniz. Bazıları daha küçük, bazıları neredeyse onun kadar köprüler. Ama bu iki ülke diyelim birbirinden iki tane köprüyle ayrılmasına rağmen kanunları tamamen birbirinden farklı. New Jersey her konuda Philadelphia'dan neredeyse her konuda biraz daha katı kuralları, kanunları olan bir eyalet. Philadelphia biraz daha rahat bir eyalet. İçerisinde barındırdığı insanların yoğunluğundan ve karmaşasın, karmaşıklığından, yani zencisinden, İspanyolundan, Türk'ünden, Arap'ından, osundan, busundan Pensilvanya biraz daha rahat bir eyalet diyebiliriz. Pensilvanya'da ben ehliyetimi Pensilvanya'dan aldım. Pensilvanya'da ehliyet almak istiyor iseniz yapmanız gereken, daha doğrusu tamamlamanız gereken üç dört tane evrak var. Bu evraklardan iki tanesi nerede oturduğunuzu belgelediğiniz evraklar. İkamet adresinin olduğu iki tane evrak istiyorlar. Bunun illa devletten alınmış bir şey olmasına gerek yok. Ev, cep, ev, yani oturduğunuz yere gelen cep telefonu faturanız, okuldan gelen bir belge, dergi aboneliği, her neyse işte sizin üstünde isminiz olan iki tane adres belgesi istiyorlar. Diğer istedikleri belgede, tabii siz bütün bu operasyonları yasal yapmak istiyorsanız, diğer istedikleri belgede sizin bu ülkede yasal olarak kalma hakkınızın olduğunu belgeleyeceğiniz evrak. Bu üç evrakla e, Motor Vehicle denen yere başvuruyorsunuz. Yani bizdeki adını unuttum şimdi artık, her neyse o bizdekinin adı. Ehliyet kursu diyelim. Ehliyet, gerçi burada kurs yok ama ehliyeti veren devlet dairesine başvuruyorsunuz. Burada ehliyet için herhangi bir kursa gitmenize, binlerce lira, binlerce dolar para harcamanıza gerek yok. Ee, adamların yapmış olduğu bir aplikasyon var. iki yüz soruluk bir aplikasyon bu. Kendinizi test edebileceğiniz. Bu iki yüz sorunun içerisinden on sekiz tane soru soruyorlar size. Bu on sekiz tane sorunun on dördünü doğru bildiğiniz zaman testi geçmiş oluyorsunuz. Diğer dört taneyi size göstermiyorlar bile. Testi geçtiniz diyor ve ehliyetinizi almanız için ee, direksiyon sınavına başvurma hakkı kazanıyorsunuz.
Bu sınav çok basit bir sınav. Yani Türkiye'deki gibi yüzlerce soru çözmenize gerek yok. Ee, buradaki trafik işaretleri, alkollü araç kullanmayla ilgili bilgi, işte on altı yaşa on sekiz yaşa göre bir iki tane soru. Gerisi de genel kültür, yani levhalarla nerede dururum, şeriti nereden geçebilirim, karşı tarafa nereden geçerim, eğer kırmızı yanıyorsa dönebilir miyim, dönemez miyim? Çünkü burada kırmızı ışıkların çoğunda sağa dönebiliyorsanız, dönebiliyorsunuz eğer aksine bir bilgi verilmiyorsa tabelalarda. Bu on sekiz tane sorunun on dördüne cevap verdiğiniz anda bilgisayar sistemi kilitliyor ve size direksiyon sınavına hak kazandığınızı söylüyor. Ve oradaki memurlardan birinin yanına gidip sınavı geçtim diyorsunuz. Onlar sınavınızı kontrol ediyorlar ve size direksiyon sınavıyla direksiyon sınavına girebilmeniz için bir tane belge veriyorlar. Geçici lisans deniyor buna. Bu lisansla siz burada internet üzerinden direksiyon sınavına gireceğiniz bölgeden randevu alıyorsunuz. İş biraz burada karışıyor. Çünkü e, İstanbul'la karşılaştırırsak diyelim ki nüfusun fazla olduğu Taksim gibi, Tarlabaşı gibi, yani çok fazla insanın başvurabileceği yerlerde size üç dört ay sonraya gün verebiliyor sistem. Ama örnek veriyorum, İstanbul Taksim'de oturuyorsunuz. Silivri'de boş yer bulabiliyorsunuz. E, aynı güne, yani aynı gün dediğim bir sonraki güne boş yer bulabiliyorsunuz. Ee, biz ehliyetimizi almak için yaklaşık dört saat uzaklıktaki başka bir bölgeye gitmiştik. Pensilvanya sınırları içerisindeki istediğiniz her yerde bu sınava girebiliyorsunuz. Ee, sınav çok basit bir sınav. Direksiyon sınavı. İlk yapmanız gereken arabayı park etmek. Geri geri arabayı park etmenizi istiyorlar. Bu geri geri arabayı park etme işi de üç sefer geri üç sefer ileri yaparak park edebiliyorsunuz. Ee, eğer park etmeyi yapamaz iseniz sizi e, normal e, trafiğin olduğu yola çıkarmıyorlar bile. Eğer parkı yapabiliyor iseniz ve park çok basit, yani buradaki arabaların insanlar sevdiğinden dolayı ebatları, motorları biraz daha büyük. En büyük arabaların rahatlıkla sığabileceği, şu arada telefonu asayım, pardon telefonu düşürdüm de, rahatlıkla sığabileceği bir yere arabayı park etmenizi istiyorlar. Lastiğin işte ne bileyim şeritin dışında kalmaması şartıyla tabii. Ee, çok basit bir park. Herkesin yapabileceği bir park. O parktan çıktıktan sonra buradaki stop sign'lar var. Yani Türkiye'deki dur levhaları demek bunlar. Bu levhaların olduğu yaklaşık yarım dakika süren bir parkura çıkarıyorlar sizi şehir içinde. Yani trafiğin içinde, şehir içinde değil.
O stop sign'larda durursanız, adamın size gösterdiği sağa sola dönüşleri düzgün yaparsanız ki İstanbul'da araç kullanan insanların yani burada araç kullanamaması gerçekten çok vahim. Yani kendinizden utanmalısınız eğer buradaki direksiyon sınavında ehliyeti alamadıysanız. Tabii bu daha önce İstanbul'da araç kullanan insanlar için söylüyorum. İstanbul, Ankara, yani İstan- Türkiye'deki büyük şehirlerden bahsediyorum. Çok basit, bu sınavı geçtikten sonra hemen size ehliyeti veriyorlar. Orada kartınızı basıyorlar. Ee, bunun için ödenen para yaklaşık yirmi beş dolar. Kart basım parasına para veriliyor muydu hatırlamıyorum ama sınav için, o da sınavı geçerseniz, yani yazılı olan bilgisayarda yaptığınız sınavı geçerseniz yirmi beş dolar veriyorlar. Diyelim ki yazılı sınavı geçemediniz. Her gün bir sefer sınava girme hakkınız var. Tabii ki bu süre dört tane, dört tane ile sınırlı. dört sefer bu sınavı geçemediyseniz üstüne beş dolar daha verip ekstradan dört hak daha kazanıyorsunuz. Ehliyet alana kadar bu böyle devam ediyor. Ee, sadece beş dolar verip dört hak daha alıyorsunuz. Pensilvanya'da yaklaşık on tane dilde sınava girebiliyorsunuz ama bunların içerisinde Türkçe yok. İngilizce, Rusça, Ukraynaca, Çince, Korece, e, Vietnamca, e, neden olduğunu bilmiyorum ama Portekizce ve İspanyolca, yanlış hatırlamıyorsam bu dillerin hepsinde girebiliyorsunuz sınava kendi dilinizde. New Jersey'de olay biraz daha farklı. New Jersey'de öncelikle oturduğunuz yeri kanıtlamanız lazım. Yine Pensilvanya'da yapıldığı gibi. İki tane belgeyle nerede oturduğunuzu kanıtlamanız lazım. Ama New Jersey'de oturduğunuz yere gelecek evraklar biraz daha uzun sürede evinize geldiği için, yani bir bankadan evrak istediğiniz diyelim. O bankanın size göndereceği evrak yaklaşık bir ay sonra evinize geliyor. Philadelphia, Pensilvanya'da biraz daha hızlı çalışıyor bu sistem. Bir ay sonra yine aynı sistemle e, sınava girebiliyorsunuz. Ama New Jersey'de ehliyet almak istiyorsanız sınava İngilizce girmek zorundasınız. İspanyolcadan tam emin değilim ama bizi ilgilendirmediği için çok o konuya girmeyeceğim. E, sınava İngilizce girmek zorundasınız ve bunun için de eğer İngilizceniz yoksa yanınızda bir tane tercüman getirebiliyorsunuz. Pensilvanya'da tercümanla sınava giremiyorsunuz. Tabii bu tercümanlar da Türkler daha önce çok fazla çakallık yaptığı için, yani tercümanlar soruları kendileri cevapladığı için e, yanında getirdiği adama e, belli başlı birkaç tane tercüman var. Onlarla gelebiliyorsunuz sınava. Onlar size soruları soruyor, siz cevaplıyorsunuz. Bunların hepsi bilgisayar üstünden yapılıyor. Ve daha sonra sınavı geçerseniz diğer operasyonlarda aynı Philadelphia, Pensilvanya'da olduğu gibi direksiyon sınavıyla devam ediyor. Orada da operasyon aynı. Park etmeniz gerekiyor. Park ettikten sonra ufak bir parkurda arabayı sürmeniz gerekiyor. Arabayı sürebiliyorsanız ehliyetinizi alıyorsunuz.
Ee, Pensilvanya için arkadaşlarımdan duyduğum hani evrak olmasa da biz bunları alırız. İşte senin burada yasal olmasan da evraklarınla, e, herhangi bir evrakın olmasa da biz sana ehliyeti alırız gibi bazı şeyler duyuyorum ama belki hiçbir arkadaşımın, hiçbir tanıdığımın bu yolla yaptığını bilmiyorum. İspanyollar yapıyorlar diye biliyorum ama e, bunu yaşayan arkadaşım da var. Bir İspanyol arkadaşına ehliyet almak istemişti. Adam kendine bir iş kartı bastırmış. O iş kartındaki numaradan aramasına rağmen telefon suratına kapatıldı. Siz bu işi mi yapıyorsunuz diye sorduğunda. Nasıl yapıyorlar bilmiyorum. Beni ilgilendirmediği için çok fazla araştırmadım. Ama New Jersey'de bu operasyonu yapamazsınız. New Jersey kanunları çok daha katı olan bir eyalet, bir ülke diyelim. Belki Pensilvanya'da yapılıyordur. Ee, sınavları çok basit. Türkiye'deki gibi kesinlikle öyle zorlanacağınız, aman yarabbi dosyayı yaktım diyeceğiniz bir şey yok. Gerçi dosyayı dördüncü kez yaksanız da beş dolar karşılığında yeniden açtırabiliyorsunuz. Herhangi bir ekstra evrak gerek, gerekmeksizin. Ee, sanırım ehliyeti aldıktan sonra eğer burada yasalsanız yasal süreniz bitene kadar size geçici bir ehliyet veriyorlar. Yani o sürenin bitimine kadar, geçici ehliyet dediğim süre o süre. Ehliyetinizi daha sonra o süre bittiğinde tekrar yenilemeniz gerekiyor. Yenileme operasyonu tabii biraz daha basit oluyor. Tekrar sınavlara girmiyorsunuz. Sadece vizenizin uzatıldığına, artık hangi vizedeyseniz vizenizin uzatıldığına dair evrakları götürüp kartın süresinin uzatılması operasyonunu yapıyorsunuz sadece. O operasyonda sadece on beş dakika yirmi dakika süren bir operasyon. Ee, ehliyet, ehliyet almakla ilgili benim burada yaşadığım tecrübeler ve arkadaşlarımdan, New Jersey eyaletiyle ilgili arkadaşlarımdan duyduklarım bunlar. Umarım yardımcı olur. Yine herhangi başka bir sorunuz olursa ehliyet almakla ilgili mail üzerinden cevap verebilirim veya buraya yorum yazarsanız cevap verebilirim. Yine ilk mail şeyimde, videomda söylediğim gibi kanalıma abone olun, işte kanalımı beğenmeyi unutmayın, yoksa küserim gibi şeyler söylemeyeceğim. Ee, arada derede video çekiyorum zaten. Ee, tek istediğim, eğer yorum yapacaksanız hangi video ile ilgili yorumsa yapacağınız yorum veya soru, o videoya yorum yaparsanız sevinirim. Mail, ee, mail adresimi tekrarlayayım size. Mail adresim caglarözkan sekiz at gmail nokta com. Buradan aklınıza gelen, merak ettiğiniz sorular varsa sorabilirsiniz. Umarım bu video, diğer video ile ilgili güzel yorumlar aldık. Çok faydalı olacak, bilmediğimiz şeyleri öğrendik diye. Umarım bununla da ilgili gerekli, yani en azından yeterli bilgiyi paylaşmışımdır. Eğer paylaşmadıysam, bilmediğim bir şey varsa sorarsanız araştırıp size bilgisini verebilirim. Şimdilik hepinize hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere.